Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ee, bugün sizlerle kolektif için bir aklımdaki kişi videosu çekeceğiz. Ee, burada objelerim var. Bir tane anahtar, bir tane de böyle bir şey var. Kartlara şöyle odaklanalım. Evet, herkes odaklandıysa şu anahtarlı olandan hemen başlamak istiyorum. Şöyle birazcık daha karıştıracağım. Evet, aklınızdaki kişi için niyet edebilirsiniz. Ölüm kartı, aşıklar kartı, he, değnek sekizlisi ve değnek altılısı. Şimdi burada e, yeni başlayan bir ilişki olabilir bu. Böyle bir arkadaşımla enerjim tutmuş olabilir. Sizin bir önceki ilişkiniz e, yeni bitmiş olabilir. Yani e, biter bitmez bir ilişki, bunun arkasından bir ilişki yaşayacaksınız olarak gördüm. Yani burada ölüm kartı kötü bir anlamda çıkmadı. Çünkü arkasından hemen aşıklar kartı geldi. Fakat burada dikkat etmeniz gereken şöyle bir ayrıntı var arkadaşlar. Ee, siz bu ilişkiye başladıktan sonra çevrenizdekiler tarafından çok fazla e, eleştiriye maruz kalabilirsiniz. Çok fazla işte niye böyle yaptın ya da e, önceki ilişkindeki partnerinle biz senin evleneceğini düşünüyorduk, hani böyle bir şey beklemiyorduk gibi e, şeyler duyabilirsiniz. Ama sizin karşınıza çıkacak olan kişinin ben çok iddialı ve e, kendinden emin birisi olduğunu görüyorum. Bu anlamda şanslısınız. Peki devam edelim. Bu ilişkinin devamında nasıl bir şey olur? Yani <laughs> bence gayet güzel verdi ama biraz daha tabii bakalım. Ee, şimdi şöyle. Aranızda e, bu insanla sanki şimdi bundan önceki ilişkinizle ilgili aslında burada mesaj verdi bana. Bundan önceki ilişkinizin bitme sebebi ve herkesin şaşırma sebebi gerçekten evliliğe gidebilecek bir ilişki olmasıymış. Ee, ama niye bitmiş o ilişki biliyor musunuz? Aranızda bir engel varmış. Bir şehir mesafesi ya da üçüncü bir kadın varmış. Bu kadın e, aldatma anlamında olmak zorunda değil. Partnerinizin e, aile figüründen ablası olabilir. Böyle birisi aranızı karıştırıyormuş sanki, yani onun kafasını karıştırdığı her görüşmesinden sonra siz e, Sürekli problem yaşıyormuşsunuz ve bu durumda e, ikiniz arasında şöyle bir etkiye sebep olmuş. Ya o senin kafanı karıştıran ya da bizim ilişkimizi bozan üçüncü kişi, o kadın ya da ben demişsiniz. E, o da karşı tarafı seçince, yani burada bir taraf seçme durumu da söz konusu açıkçası. Öyle hissettim. Siz şu karttaki gibi arkadaşlar eliniz kolunuz bağlanmış. Bu sebepten ayrılık yaşanmış. Yani sizin şurada bitirmek üzere olduğunuz ama korktuğunuz, bitirmesem mi dediğiniz, çekindiğiniz bir ilişkiniz varsa bence bitirin derim. Ee, yani o bittikten sonraki süreç çünkü hemen başlıyor. Yani upuzun bir aşk acısı çekme dönemi yok burada. Ben öyle gördüm. Umarım öyle çıkar. Peki devam edelim. Dünya kartı. Aa, kılıç altısı. Hı. Burada farklı bir arkadaşımla enerjim tuttu arkadaşlar. Ee, burada da evliliği yeni bitmiş bir arkadaşım ya da ilişkisi yeni bitmiş bir arkadaşım olabilir. Bu arkadaşım erkek bir arkadaşımız olabilir bakın. Öyle bir enerji aldım, öyle bir şey hissettim. Ee, hatta terazi ikizler burcundan olabilir bu kişi. Şu anda kendisini yalnız hissediyor muhtemelen ama e, yakında onun için çok güzel ikili bir buluşma, bir flört dönemi, böyle bir şey görüyorum ben. Kupa ikilisi kartı geldi çünkü çok güzel. Ee, böyle bir arkadaşım varsa da kesinlikle e, üzülmesin diyorum. Çünkü şu anda üzgün gibi <laughs> hissettim. Böyle e, sanki yengeç balık burcu da olabilir ya da ayrıldığı partneri o burçta olabilir. E, üzülmesin çünkü yeni biri geliyor diyor kartlar. Peki devam edelim. Burada arkadaşlar siz işin kariyerle ilgili bir şey de çıktı birazcık. Şimdi şöyle kariyerle bağlantısı. Siz sanki bir iş aşkı, iş ilişkisi yaşıyormuşsunuz. Yani iş yerinizden biriyle birlikteymişsiniz ama bu dedikodulara sebep olduğu için bu durum bir süre sonra siz rahatsız olmaya başlamışsınız. E, işinizi çok sevdiğiniz için bırakıp arkanızı dönüp de gidememişsiniz. Ama partnerinizden ayrılmak zorunda kalmışsınız. Şimdi işi bırakıp ilişkiyi tercih etme durumunu da seçmişsiniz ama düşünmüşsünüz ama olmamış çünkü e, burada gerçekten işinize uzun zamandır önem veriyor, değer veriyor olabilirsiniz. Fakat e, burada yaşanan ayrılık ilişkiyle ilgili, yani ne yazık ki ilişkiyi bitirmişsiniz. Peki bir barışma yaşanır mı aranızda? Bu süreç düzelir mi? Bakın sizin arkanızdan o kadar çok kişi konuşmuş ki iş yerinizde. Yani buradaki senaryo direkt benim gözümün önünde canlandı. Bakın para onlusu, kılıç üçlüsü, ay kartı, büyücü kartı. Yani bu üçüncü kişilerin dedikoduları artık çok fazla can sıkmaya başlamış. Ee, belki bu durum Ekim sonu Kasım başından beri yaşanıyor. Ekim ayından beri.
Fakat e, bu ayrılık size iyi gelmiş bir noktada da. Çünkü şuradaki kadar yaralanmıyorsunuz artık. Daha mutlusunuz olarak gördüm. E, bu deste bu şekildeydi arkadaşlar. Olumluları sevgiyle alın, kabul edin lütfen. Olumsuzları da evrene gönderelim. Umarım e, olumlu olan bütün detaylar arkadaşlarıma ışık hızıyla <laughs> gitsin. Şimdi bu desteğe geçiyorum. Evet, bakalım buradaki arkadaşlar için neler var. Tılsım Prensesi, Kupa Üçlüsü, hmm, Para Sekizlisi ve Değnek Yedisi. Şimdi arkadaşlar, e, siz burada bir mesaj almışsınız. Bir sanki e, uzun zamandır ilişki için adım beklediğiniz birisiymiş bu ve bir teklif alınca ya da artık böyle umudunuz kestiğiniz birisiymiş yani. Yok artık dönmez o, olmaz, biz barışmayız. Ya, ya da hani ayrıldığınız birisiydi bu kişi. E, artık ilişkiniz için hiçbir ümit olmadığını düşünüyordunuz. E, o size bir anda <laughs> mesaj atmış ve bir anda hadi başlayalım, hadi kaldığımız yerden devam edelim, hadi e, ben mücadeleye hazırım demiş gibi. E, çok olumlu çıktı burası açıkçası. Öyle dedikten sonra siz bunu yakın çevrenize, arkadaşlarınıza anlatmış olabilirsiniz ve çok mutlu olmuşsunuz. E, bir kutlama görüyorum burada ya da e, doğum günü yakın tarihte olan bir yay burcu arkadaşım varsa onun da enerjim tutmuş olabilir. Hani belki bir arkadaşlarınız size mesaj atıyordur. Bir anda bir şeyler kutluyorsunuzdur. Çünkü burada fazlasıyla bir kutlama enerjisi aldım. Peki devam edelim. Şimdi burada geceleri uykusu kaçan, sürekli hayatındaki en küçük sorunları, sorumluluklarını bile düşünen, kafasına takan bir arkadaşım var. Şimdi sorumluluk almak çok güzel bir şey. Siz ama bir noktada bu durumu sağlığınıza zarar verecek düzeye getirmişsiniz. Onun dışında e, kartlar diyor ki, kartların mesajı, kafana takıyorsun ama bir şey yapmıyorsun diyor. Şimdi kadersel anlamda desteklendiğiniz bir süreçte olabilirsiniz bu anlamda ama bir şey yapmıyorsunuz. Yani harekete geçmiyorsunuz. Ee, şuradaki farkında olduğunuz sorumluluklarınızı yerine getirseniz aslında şu kafanıza taktığınız tablo var ya, şunu bir yerine getirseniz sorun kalmayacak aslında. Çok fazla düşünüyorsunuz, çok fazla kafaya takıyorsunuz ama adım atmıyorsunuz. Kartlar diyor ki kimse bu arkadaşım adım atsın, bir şey yapsın. Ya da bu bir ilişki ise çok kafanıza takıyorsunuz. Erkek bir arkadaşım olabilir bu kişi, kadın da olabilir. Ee, adım atsam mı? İşte bana bir şey teklif etti, cevap versem mi? Kartlar diyor ki sen düşünüyorsun onu ama ne adım atıyorsun, ne bir şey yapıyorsun, ne cevap veriyorsun. Sen adım atmazsan diyor. Bak kader çarkı geldi.
Ee, ben diyor seni destekliyorum ama sen bir şey yapmazsan hiçbir şey olmayacak diyor. Burada hoşlandığı kişi için ya biraz daha bekleyeyim, işte ne yapacağımı da bilmiyorum diyen birisi varsa üzgünüm, o kişiyi de kaçırabilir, o treni de kaçırabilir.